Deli gibi sarhoş da olsa demirin kenarına çıkar oynardı. O denge kaybı falan hikaye. Kimse anlatmasın bana.
Hı.
İki, Güllü roman oynamazdı çünkü belinde platin vardı. Sadece yalandan şöyle bir sallanırdı.
Evet.
Sahnede bile oturarak şarkı söylerdi.
Evet.
Doğru.
Kimse bana hikaye anlatmasın.
Evet.
Üç, Güllü çıktı, yerde halı var.
Evet.
Bizler banyo yaptıktan sonra kaymayalım diye halı ya da havlunun üstüne basınca ayağımızın altı kaymaz. Ve yer parke, eski bir ev, eski bir yapı. Kimse orada da kaydı maydı diye hikaye anlatmasın. Üçüncüsü ne oldu? Ben size söyleyeyim kafamdaki senaryoyu.
Heh.
İki senaryo var. Birincisi o neden dedi girdi. Kızının arkadaşıyla birlikte ya yasaklı madde kullanırken gördü ya farklı bir şekilde gördü. Tamam mı? O sıra kafasının iyiliğine, çok özür diliyorum bu tabiri aslında televizyonda kullanmam doğru değil. Kafasının iyiliğine kızı o anda panikle, kafasının iyiliğine diyorum bak, bilinçli değil, attı. Sabah da sinir krizleri geçirmesin pişmanlığıydı. İkincisi ise yan taraf eğer kapanmadıysa, orada bir ev vardı ya hani diğer tarafa açılan.
Evet.
Yan taraf eğer kapanmadıysa orada iki kişi daha vardı. Bir tanesi Çiğdem, diğeri de yanındaki beyefendi. Onlarla alakalı bir durumdu.
Evet.
Kimse hikaye anlatmasın, kimse senaryo yazmasın.
Evet.
Güllü'yü benden.
Beyefendi kim Çiğdem'in yanındaki?
Abi var abi.
Arkadaşı olabilir, onu tanımıyorum, yalan yok. Arkadaşı olabilir, kiracısı olabilir.
Kızlara getirmiş olabilir.
Hani onun komşusu olabilir.
Kızlara getirmiş olabilir.
Kızlara getirmiş olabilir diyor Kobra Murat.
Hayır, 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 hayır. Asla, asla. O öyle bir şey olamaz.
Peki abi diyorlar mıydı Çiğdem Hanım'a?
Asla. Yok demiyorlardı. Ben ona şahit olmadım ama sadece inanılmaz derecede kıskanç biri olduğunu biliyordum.